Aha, Erva Mira ne yapıyorsun burada?
Oyun oynuyorum anne.
Nasıl oyun oynuyorsun böyle burada?
Oyun oyuncak. Oyuncak.
Marketçi mi oldun?
Evet.
Bunları satıyor musun?
Evet.
O zaman ben de senin müşterin olayım, olur mu?
Olur.
Tamam, ben gideyim paralarımı alayım.
Tamam.
Ondan sonra geleyim bir şeyler satın alayım senden.
Tamam.
Tamam.
Hadi git evine.
Tamam, evime gidip geleceğim.
Tamam.
Evet, paralarımı alıp geldim.
Hadi ver.
Ama bir şeylerimi alacağım önce. Kartımı da aldım, paralarımı da alıp geldim. Bir bakacağım neylerim var diye.
Tamam. Bir sürü şeylerim var.
Bu kedi şeylerin de çok tatlıymış.
Evet.
Benim kızım da çok beğenir. Benim küçük bir kızım var.
Hı.
Şuradan market sepetinden alayım.
Al.
Biraz da karnım acıktı.
Evet. Burada yiyecekler var.
Ne yiyecekleri satıyorsun?
Mısır işte bir şeyler satıyor.
Benim de canım pizza çekti. Pizza alayım bari.
Tamam, mısır da alabilirsin.
O zaman bana bir tane pizza verir misin?
Tamam.
Kaç para pizza?
dokuz lira.
dokuz lira, tamam. Uygunmuş bayağı da. Bu devirde bulunmuyor artık dokuz liraya bir şey.
Evet.
Tamam, o zaman bir de ben hamburger de istiyorum. Hamburgeri de çok severim.
Koyalım.
Sepetime koy.
Evet, beş lira.
Sepetim doldu bile. Bu da beş lira mı?
Evet.
Tamam. Biraz da şey makyaj malzemesi alacaktım ama rujun var mı?
Var. Hatta bir sürü dudak kremlerim de var.
Bir tane istiyorum.
Tamam. Al.
Evet, bu ruju da çok beğendim. Mor ruj bana da çok yakışır.
Hatta pullu ve yıldızlı.
Barbie bebeklerin de güzelmiş.
Hangisini istersiniz?
Ben deniz kızı olanı isterim. Çok güzel.
Başka?
Bir tane yeter. Ay, bana dondurma da verir misin? Dondurmaların da çok güzelmiş.
Hangisini istersiniz?
Ha, hangisini isterim? Pembe olandan olsun.
Tamam, çilekli.
Evet, çilekli olsun.
Alın.
Hmm, çok da güzelmiş tadı. Sen mi yapıyorsun bu dondurmaları?
Evet.
Şuradan çantaya bakabilir miyim? Çok güzel.
Bakabilirsiniz.
Kızım benim çok sever böyle şeyleri Erva Mira Hanım.
Evet. Hatta bunların bu.
Onların mı?
Evet.
Yani Barbie bebeğin o.
Hı hı.
Anladım. Tamam, Barbie'yi de alayım o zaman. Bana Barbie'yi verir misin?
Al. Pembeyi mi mavi mi?
Kızım en çok pembeyi sever. Bana pembe ver.
Tamam.
Bunun saçları nerede?
Bilmiyorum, kayboldu.
Kayıp kayıp mı oldu? Biraz az saçlıymış ama olsun.
Evet.
Tamam. Başka ne alsam acaba? Ay, bir de şurada bir kulaklık var. Onu bana verir misin?
Tamam, Mickey Mouse'lu.
Alın.
Bu nasıl kullanılıyor?
E, böyle telefon takıyorsun, ses çıkıyor.
Telefona takınca ses çıkartıyor.
Evet.
Peki bu kaç para?
Bu mu?
Kulaklık.
Ha. E, beş lira.
Be her şey de çok ucuz sende.
Evet.
Çok iyisin. Peki Barbie ne kadar? Bu çantalı olan bu Barbie?
Hmm, beş lira.
beş lira. Bu da ucuzmuş. Peki siz, sende kart geçiyor mu? Kredi kartı.
Evet. Tak. Evet.
Ha, kart geçiyor yani.
Evet. Burada da.
İyi o zaman. Ben, çünkü benim yanımda kartım var. Param da var ama kartım da var yanımda.
Olur.
Tamam. Bu deniz deniz kabuklu çantan da çok güzelmiş. O kaç para? Kaç para bu?
Ee, beş lira.
Bu beş lira ucuz. Siz acı elli lira, kafan karıştı herhalde.
elli. Evet.
elli lira tamam. Hepsini hesaplayacağız en sonda.
Ha. Bu komple de alabilirsiniz.
Ondan sonra komple de alabilir miyim? Ben makyaj yapmayı çok severim.
Evet. <laughs>
Ondan sonra kızım da çok sever. Biz onunla beraber makyaj yapacağız. Bunu da alayım. Peki bu kaç para?
On.
on. Tamam. Bu iyiymiş. Bunu da alacağım. Kendi alacaklarımı buraya kenara ayırayım ben.
Tamam.
Başka ne alsam?
Yiyecek.
Bu da güzelmiş.
Düdük.
Bakayım nasıl çalışıyor, bir gösterir misiniz? Biraz daha gösterin, tam anlayamadım. Çalın. Sizce bunu kızım beğenir mi?
Hatta çok beğenirim. Bu hiç de pahalı değil.
Kaç para peki?
Hmm, beş lira. Evet.
Evet, çok iyi bir insansınız.
Hı hı.
Bunu da alayım. Kızım bunu da çünkü beğenir.
Evet. Kızınız düdük sever mi?
Evet, seviyor düdük.
Hı.
En sevdiği şey düdük çalmak.
Peki bunu verecek misiniz?
Bakayım. Onları da alsam mı? Siz anneniz alsa ister miydiniz?
Evet.
Almasını ister miydiniz?
Hı hı. Çünkü ben bunlara bayılıyorum.
Çok güzel bir kedi şey. Salıncağı da var. Çok tatlı.
Evet.
Bu kalemleri de çok beğendim.
Evet. Aa, düşmüş birisi.
Benim kızım okula gidiyor. Onun için alabilirim.
Evet.
Peki kalem kaç para?
Ee, dokuz lira.
dokuz lira.
Bak çıkabiliyor.
Aa, onlar ne?
Silgi.
Tamam, o silgiden de alayım. Silgileriniz ne kadar?
Ee, dokuz lira.
dokuz lira.
Evet.
Tamam, onu da alayım.
Alın. En güzeli bu. Ben ona çok beğeniyorum pastayı.
Çok mu beğeniyorsun?
Hı hı.
Tamam, benim kızım da çok beğenir.
Anneme almasını isterdim.
Ay tamam, anneniz de sizi alır zaten.
Evet. Bak burada bizim oyuncaklarımız var.
Evet, peluş oyuncaklarınız da çok güzelmiş.
Hangisini almak istersiniz?
Ben pandayı almak isterim.
Tamam alın.
Panda kaç para?
dokuz lira.
dokuz lira. Tamam, onu da alayım o zaman.
Al.
Başka ne alsam?
Başka?
Bu kedi de çok güzel. Bir de kolyesi de var sanırım onun.
Evet.
Peki kolye kaç para?
yüz lira.
Oo, kediniz pahalıymış.
Evet.
Ama olsun.
Evet.
Benim param çok zaten. Ben alabilirim.
Hı hı. Yiyecek almadınız.
Yiyecek mi? Hamburgerle şeyi aldım. Onları yedim.
Birazcık da bunu, bunları alabilirsiniz.
Gerçekten çok lezzetli yapmışsınız.
İçecekler bunlar.
Tamam, bir tane.
Mısır. Bak. Mısır, mısır da var.
Evet, çok güzelmiş. Bir tane kırmızılı içeceğinizden alabilir miyim?
Hatta kola.
Evet, bakayım. Tadı efsane. Nasıl yaptınız bu kolayı?
İşte öyle yaparım ben.
Sen yaparsın. Peki tamam.
Mısır da çok lezzetli. Almak ister misiniz?
Evet, alırım. Bakayım. Siz mi yaptınız?
Evet.
Bakalım. Hmm, hmm, gerçekten tadına bayıldım.
Bunu almak ister misiniz?
Onu istemiyorum. Barbie aldım ya iki tane. Peki bir şey soracağım. Şu kapaklı şeyin içinde altında ne var?
Bu mu?
Burada burada şu kapaklının altında ne var? Gösterir misiniz?
Bilezikler.
Bakayım, kızım bileziği de çok sever.
Hatta papatya bile var.
Papatyalı. Çok tatlı. İki tane alabilir miyim papatyalıdan?
Tamam.
Teşekkür ederim. Bunun fiyatı ne kadar?
Ee, beş lira.
O da mı beş lira?
Evet. Bir tane daha vardı.
Tamam. Tamam. Bunu da hediye eder misiniz?
Olur.
Çünkü artık param kalmadı. Tamam, ben bu kadar alacaklarım. Ne kadar tuttu? beş yüz mü tutmuştu?
Ee, evet.
Tamam.
Beş lira.
Kart da var, para da var. Hangisini istersiniz?
Ee, paraya.
Para mı istersiniz?
Evet.
Tamam. O zaman dur ben şöyle kartı alayım.
O bir sürü yani.
Tamam. Teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi.
Bay bay.
Kolay gelsin size.
Teşekkür ederim.